Evet arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün sulama şişesi yapacağız. Biliyorsunuz ki hepimizin, bütün bitkicilerin elinde böyle e, spreyler var. Ama bu daha çok yapraktan sulama veya işte hafif nemlendirme veya böcek ilaçlama için kullanıyoruz. Hani fazla su vermek istiyorsak bu biraz yetersiz kalıyor. Sürekli saatlerce basıyoruz. Bunun için pratik bir şey yapacağım. Yapması çok kolay. Hepiniz yapabilirsiniz. E, gereken tek şey bir tane pet şişe, e, pipet, bir tane e, de, delmek için e, iğne tarzı bir şey. E, bir de silikon tabancasıyla bunu kapağa tutturacağız. Bu kadar. E, şimdi e, hemen başlıyorum işleme ve sonucunda bakalım nasıl olacak. Evet, deliklerimizi açtık. Şöyle görüldüğü gibi. Şuraya da pipetimizi yerleştirdik. Şu şekilde öyle olacak. E şimdi e, şunun e, alttan şuradan su sızdırmaması için etrafını e, silikon tabancasıyla kapatacağım. Evet, şimdi şöyle alt tarafını e, sızmayacak şekilde e, silikonladık. Şimdi işlemimiz tamam. İçine suyumuzu koyacağız ve bakalım nasıl bir sonuç alacağız.